Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayfa 93'teyiz. Konumuz tenvin. Tenvinin 3 tane farklı işareti var. 2 üstün, 2 esre ve 2 ötre şeklinde. Üzerine konulduğu ya da altına konulduğu harfin sonuna cezimli bir nun harfi ekletiyor. Örneklerde şimdi inşallah bunu daha iyi anlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. İzen, izen, izen. Z burada peltek. Ebeden, ebeden, ebeden. Rahmeten, rahmeten, rahmeten. Emeran, emeran, emeran. Semenen, semenen, semenen. S peltek. Riczen, riczen, riczen. Zulmen, zulmen, zulmen. Zu harfi burada peltek. Rizkan, rizkan, rizkan. Evet, kalın harflerin sonunu an şeklinde okuyoruz. İnce harflerin sonunu en şeklinde okuyoruz. İlmen, ilmen, ilmen. Hükmen, hükmen, hükmen. Asfen, asfen, asfen. Meselen, meselen, meselen. S'miz burada peltek. Sayhaten, sayhaten, sayhaten. Hayran, hayran, hayran. Binten, binten, binten. Kezben, kezben, kezben. Z'miz burada peltekti. Cehraten, cehraten, cehraten. Birran, birran, birran. Zikran, zikran, zikran. Z'miz burada peltek. Urfen, urfen, urfen.
Beyten, beyten, beyten. Gayben, gayben, gayben. Lağven, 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 lağven. Kelimeten, kelimeten, kelimeten. Hedefen, hedefen, hedefen. Kitabımız sayfanın sonuna burada Murselat suresinin 1'den 6. ayete kadar olan kısmını almış. Mavi işaretli olan yerlerde tenvin işaretli olan kelimeleri görüyoruz. Okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vel murselati urfa. Normalde burada urfen yazıyor fakat ayet sonu olduğu zaman tenvinin sonundaki nun harfini söylemeyiz ve kelimeyi uzatarak bitiririz. Urfe. Fakat burada tenvini öğrendiğimiz için ben konumuza uygun olarak ayet sonu değilmiş gibi kelime olarak okuyacağım. Vel murselati urfen fel asifati asfen ven naşirati neşran fel fariqati ferqan fel mulqiyati zikran uzran ev nuzran. Sadece mavi işaretli kelimeleri okuyalım. Urfen, urfen, urfen. Asfen, asfen, asfen. Neşran, neşran, neşran. Ferkan, ferkan, ferkan. Zikran, zikran, zikran. Z burada peltek. Nuzran, nuzran, nuzran. Z harfi burada yine peltek.